Benim de vücudumu kabul edemediğim gerçekten yıllar oldu. Ve belki de çok çok yeni yeni hani birkaç yıldır bedenimi kabul ettiğim ve sevdiğim, aynaya bakabildiğim zamanlara gelebildim. Psikolojik bir takım şeyler yaşadığım, çok fazla kilo aldım. Hani kendi işte kıyafetlerim olmuyor, kendimden çok mutsuzum. Çok mutsuz olduğum bir hani zaman oldu ve gerçekten aynayı transit geçiyordum, böyle bakmıyordum yani. Hani özellikle sadece hani atıyorum saçımı yapıyorum, tamam saçıma bakıyorum ve gidiyorum gibi bir yöndeydim. Kabulün bence yani biraz zaman vermek kabul içinde ve ben de şeyin etkili olduğunu gördüm. Gerçekten temas etmek bedenine. Ya bu beden senin ya. Bu eller, bu göbek, bu ayaklar, yürüyebiliyorsun. Bu beden senin ve sağlıklıysan çok şükür. O yüzden biraz işte belki aynaya bakarak biraz olabilir. Benim hani deneyimimde öyle oldu. Gerçekten şu an bunun böyle olduğu, ya şu an böyle ve bu acı veriyor olabilir. Anlıyorum seni. Bana da acı veriyor bazen. Ama şimdi bununla ilgili ne yapabilirim? Biraz belki kalabilirim bu acıyla. Yalnız bunu ızdıraba çevirmemek lazım. Benim ızdırap da şu demek. Acı var yani, bu kaçınılmaz. Herkes için var. Fakat ben o acıya karşı söylediğim, yaptığım ve değişmesini her istediğim her şey onu bir ızdırap döngüsüne sokuyor. Bunu kabul etmeyip bunu değişmesini istemek ama hiçbir şey yapmadan bu ızdıraba çektiriyorum. Yani onu büyük bir acıya dönüştürüyorum kendime. İşte oradaki belki kabul vakit alabilir. Çünkü aksiyona geçmek için hani orayı bir kabul etmemiz lazım. O halde onun içinde biraz kalalım. Neler yaşıyorsun, neler hissediyorsun, o duygulara temas etmeden, yani acının içinden geçmeden diğer aşamaya geçemezsin. Orada kal, kavrulalım gerekirse, onu bir hissedelim. Sonra o zaten dönüşmeye başlayacak. Çünkü aslında duyguların mevzusu bu diyeceğim yani. Hissedilmeye ve görülmeye başladığında yok oluyorlar. Ebediyete kadar var olmuyorlar bizimle beraber.